Pekmezdeki ölümcül tehlike ile ilgili olarak sevgili Kardiyo Bey, Muhammed Hoca bir uyarıda bulunmuş. Ben de iyi bir gazeteci, can dost Simge Hanım'dan öğrendim Sözcü T V'deki programda ve şu konuşulmuş. Ben on beş yirmi senedir anlatıyorum artık bu böyle ulusal kanallarda da konuşuluyor olmasından dolayı, doktorların da bunu dile getirmesinden dolayı bir gıda mühendisi olarak son derece memnunum. Anne olarak ekstra memnunum. Pekmez'de eğer eski sistem, geleneksel sistemleri çok sevmek ve çok tapmakla beraber kitabımda hepsini anlatmıştı. Tarhananın dünyanın ilk hazır çorba olmasından falan bahsettim. Pekmez'de geleneksel yöntemlerin içinde açık kazanla pekmez üretiminde hidroksimetilfurfural denilen ve plastik işte tekerlek üretiminde yan malzeme olarak çıkan bir kimyasal olduğunu biliyoruz. Bu oluşuyor. İşte protein şekerin uzun zamanda yüksek sıcaklıklarda kaynamasından ortaya çıkan bir madde ve gıdanın mühendisliği de burada başlıyor. Geleneksel üretimlerin içinde sadece ve sadece pekmezde bu yüksek sıcaklıkların olmaması. Çünkü şekeri de azaltamazsınız, proteini de azaltamazsınız. Meyve suyu oldukça sulu bir şey. Bunu koyulaştırmanız lazım. Süreyi de azaltamıyorsunuz. O zaman sıcaklıkla oynayacaksınız. Benim naçizane soğuk kaynatma dediğim bir sistem kullanılıyor. Fizik bilgisi vakum altında, yani ters basınç altında sıvılar daha düşük sıcaklıklarda kaynarlar. Gerçekten de beş yüz altmış milimetre civa ters basınçta su elli sekiz derecede kaynamaya başlıyor ve siz bu vakum altında kaynatmayla son derece temiz, H M F'si yüksek olmayan, limit sınırlarının çok çok daha altında pekmez elde ediyorsunuz. Böylece şifa niyetine kanserojen elde etmiyorsunuz. Bunun organik olmasıyla vesaireyle bir alakası yok. Tamamen üretim tekniğiyle alakalı. Bu arada güneşte yapılmış pekmezleri de ben hijyen sebebiyle e, aileler kendileri için yapabilir. Yani bir taşım kaynatıp sonra güneşe koyup orada koyulaştırma falan yapabilirler ama ben hijyen sebebiyle satılmasını taraftar değilim açıkçası. Pekmez çok uzun bir konu. Böyle bir, bir buçuk dakikalık videolarda uzun uzun eğitimler almış insanlar olarak bunu böyle her şeyin tam anlamıyla size ulaştırmanız mümkün değil. Ama eğitimli satın alma kararları verebilmeniz için ve özellikle çocuklarınıza bile bile kanserojen küçük yaşlardan itibaren yedirmemeniz için hidroksimetilfurfural H M F analizi olan soğuk kaynatma diyebileceğimiz vakum altında kaynatılmış, kapalı kazanda kaynatılmış pekmezleri tercih etmenizi naçizane tavsiye ederim. Hani çeşidi bilmem nesi falan tamamen size kalmış. Ben mesela o anlamda pekmezi çünkü çok fazla böyle tatlı olduğu için çok aşırı tüketmememiz lazım. Bu anlamda karışımları tercih ediyorum. Bir gün üzüm verdim, bir gün karadut verdim filan feşman diye uğraşmanıza gerek kalmadan hepsinin karışımı olan güzel, içinde de C vitamini olan organik karışımlar söz konusu. Merak ederseniz onu da açıklamalara yazarım kim olduğunu, ne yaptığını, ne ettiğini. Konu derin. Lütfen yine sorularınız varsa alırım. Hadi bakalım, görüşmek üzere.